Tut.
Çak orta, çak orta.
Yağız açtın.
Vur.
Vur.
Vur. Oh!
Oo, nasıl tuttun onu?
What the fuck? Çak bir daha ortayı.
Yağız sana Yağız olduğun yerde.
Pardon.
Bir daha bir daha.
Ne oldu bu adam Musa oldu her yerden rövaşata çekiyor.
Yazın hedef şaştı. Beyler.
Hadi bu atak savunan ne güzel adam.
Yedik ya bunu. Aha sekti.
Yok yok yok.
Yemedik yemedik.
Çok güzel, çok güzel.
Furkan. Furkan sola.
Staminam yok.
Sola alan sola. Hans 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 sol.
Götürün şu topu.
Sol oros. Sol.
Ananı sikeyim, zar zor almaya çalışıyorum. Dur amına koyayım.
<laughs> Abi sol. Ya yırtacağım sikimin ucunu keseceğim ya.
Öldük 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 öldük.
Niye kayıyor herkes ya? Abi ben ne
Abi siktirin gidin, ben santrafor oynayacağım ya. Oynamıyorum amına koyayım.